Grup, onu biliyorum sadece. Yine bir bok, bok link geldi muhtemelen. Sultan Ümit'e bok link atıyor. Evet. Evet. Bok link geldi. Fingu ve Fengu. <laughs> Teşekkür ederim, bakacağım linkine. Geceden beri yayında mıyız? Yok. Yeni yayın açtım. Döv lan adamı. Dövmezsen adam değilsin. Dövdün. Dövdün olur gibi. Dövmedi aga.
Evet sayın seyirciler, evet. İlk başta inanamamıştık. Ama gerçek
Adam satıyorlar arkadaşlar. Teşekkür ederim Perforantes.
olduğunu duyduk.
Adam satıyorlar.
Adana sıcağında dolabın içerisinde yatan adam. Meşhur Yılancı Osman.
Üşütürsün lan. Sabah cırcır olursun yani. Bizim burada davulcu yok arkadaşlar. Bu mahalle C H P'li bir mahalleymiş. <laughs> O yüzden burada davulcu yok. Burada insanlar kendi alarmlarını kuruyorlar. Oha, Katya uyanmış. Aşkım. Çok yanlış bir söylem. Arkadaşlar şaka ya, hani dalga geçiyorum. Ben artık her şakamdan sonra şaka mı demek zorundayım ya? Anlayıverin ya. Ben zaten davulcuların scamci olduğunu düşünüyorum genel olarak. Ee, yani her insanın iki bin yirmi bir yılında telefonu var ve alarm kurabiliyorlar. Yani davulcu ne alaka? Allah Allah. E sen mikrop kapmadın mı şimdi? Mikrop şerbeti abi. Bu ne ya? Tadı değişir lan o çayın. İğrenç olur tadı.
En dibe vurdum of nereye kadar?
Aa. Aa. Aa manyak. Bu hep yapılıyor mu? İlaçlarını almamış olabilir mi?
Damarlarımda.
Sinirim bozuldu. Tinker teşekkür ederim bit için. Çok sağ ol.
Ay yavrum ne cesaret lan.
Öldürseler girmem.
İtin itin, bunun günahı çok. Bunun günahı çok çok ağır. Teker, tekerleri kaldırın abi. Kaldır su kaldır. Kaldırsana ya. Geri geliyor.
Aa bir de ranza. Bir de ranza. Alt katında kim var acaba?
Hadi gidiyor.
Gel buraya. Nerede herkes? Niye açmıyorsunuz arkadaşlar kapıyı bir saat açıyoruz? Çıkartın kimliklerinizi. Kaldırma. Kalk kalk. Burada da var. Hemşerim kimlikleri ver.
Ne oluyor lan?
Polis polis kalk.
Ne baskını ya? Şaka mı bu? Şaka değil mi? Bence şakadır.
Bilmiyorum. Efendim?
İnmiş de olabilir buradan.
Bence şakadır ya. Ben bunu nasıl sobeleyeyim şimdi? Pengu, diğer linkimi unutma, tamamdır. Teşekkür ederim.
De yaparım kalçayla, göbekte atarım salçayla, çat.
Aa Sedat. Aa manyak. Başkalarının hakkını yiyorsun bak. Sultan Ümit. sekiz dakikalık video atarak başkalarının hakkını yiyorsun.
Relationships between alters and how alters connect with each other on a personal level.